Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bu sizlerle beraber e, Minecraft dünyamı göstereceğim gençler. Evet, Minecraft dünyamızı göstereceğim sana, siz, sizlere. Evet, e, BİM'den aldığım vergisiz bilgisayarımla oynuyorum gençler bugün. E, gece olmuş, evime gidip yatmam lazım sanırsam. E, Evet gençler, gece oldu, yatmamız gerek sanırsam. Dünyamı size az sonra tanıtacağım. Burada güzel bir sandık odam var gençler. Buradaki sandık odasına çok değerli eşyalarımı koyuyorum. İsterseniz bir girip bakalım gençler. Oh, creeper! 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 Sikeyim seni ananı. Aa, bilgisayarım. Bu sandıklarda neler var gençler, hemen şunları da bir kontrol edelim. Buralarda çok kötü şeyler var. Hatta direkt şöyle yapalım gençler. T N T alıyorum bir tane. E, şey envanterimde birazcık şey olmuş. Çakmak da alalım gençler. Aldığım vergisiz bilgisayar gerçekten kaldırabildi bunu. Nasıl oldu bilmiyorum. Derhal yakalım isterseniz. Hayır, hayır, benim bilgisayar. Oh my P C. Ah, my P C. Neyse gençler, evet dünyamız bu şekildeydi. Bu bilgisayarlar gerçekten çok güzel oyunlar oynayacağım ve e, G T A altı falan çok güzel açarmış bunlar. Abi söylemişti, kasiyer abi. E, Hayrun İsa ablaya da buradan selamlar gençler. E, ay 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 ay. Evet genç, hayatta kalma dünyam böyleydi gençler. Eğer beğendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, get the fuck out. Get the fuck out. Oh.